Eğitim sistemi, ekonomi berbat durumdayız. İnsanlar açlıktan ölüyor. Haberiniz olsun, artık gözünüzü açın.
Ekonomi olsa zaten adalet iyi olur, eğitim iyi olur.
yüz bin liran olsa şunu yaparsın diyemiyorsun çünkü her gün paran değer kaybediyor.
ODTÜ'nün orada gençler şey sokağa çıktı, onları bile hemen durdurdular.
Döviz kuru arttıkça ithal edilen bütün ürünlerin fiyatı artıyor. Bu krizden çıkmanın tek bir yolu var. Kalifiye eleman yetiştirmek, ara eleman yetiştirmek ve üretime başlamak.
Test kitaplarının fahiş fiyatları.
Dubai'de dilenci olmak varken bir gelecek göremiyorum böyle bir ülkede.
Bizim bölümden bir şey olacağını düşünmüyorum da ne yapacağımı bilmiyorum şu an.
Türkiye'de iş olanları ODTÜ'de falan değilse zaten yok.
Ekonomiyi bitirdi adam, hala çok iyi şeyler yapıyoruz diye konuşuyor yani, ben ne diyeyim daha.
Hem çalışmıyorum okuyorum bir de yani. Ben bu yaşımda iş hayatına başlaysam bu devlete ben sorarım yani.
Yaşanmıyor abi. Cebimde ama beş lira param var. <laughs> Ben ne yapayım yani? Yemek yemiyorum abi.
Benim geleceğim yok. Yurt dışına gidecektim, gidemedim. Dolar on iki oldu.
Ya abi gönderek artık şu adamı ya. Vallahi.
İktidar ya değişecek ya değişecek abi. Bunun başka bir çözümü yok. Bak.
Değişecek, değişecek.
Değişecek. Erken seçimde bilmiyorum ama iki bin yirmi üçte kesin değişecek.
Gençlere soruyoruz. Türkiye'deki en büyük sorun şu anda ne olarak görüyorsunuz?
Eğitim sistemi, ekonomi berbat durumdayız. Ne eğitim var ne ekonomi var. Hayatımız battı. İşte yok diyorlar ekmek al- alıyor herkes, yok bilmem işte işsiz yok, yalan. İnsanlar açlıktan ölüyor. Eğitim sistemi zaten berbat. Ya sıfırız ülkecek. Battık gittik yani, Allah kahretsin diyorum. İçimden geliyor bunları söylemek. Ne bir kültürümüz kaldı ne bir şeyimiz var. Bomboş bir ülkeyi sadece batıyoruz. Batmaya da devam ediyoruz. Bu böyle gittiği sürece, insanlar gözünü açmadığı sürece rezil halde olacağız. Haberiniz olsun, artık gözünüzü açın.
Çözüm ne?
Çözümün ne olduğunu şu an şey yapmak istemiyorum ama bence herkes biliyor çözümün ne olduğunu. Bazı kişilerin buradan gitmesi gerekiyor artık. Yani öyle düşünüyorum. O yüzden lütfen gözünüzü açın. Battık çünkü bitik durumdayız.
Abi ülkedeki en büyük sorun ayrımcılık ya. Her anlamda sağ sol, ırk, dil, din. Bütün bu ayrımcılıklar ülkede belli başlı sorunlara neden oluyor. Saray yönetim var abi. Çok saçma. iki bin yirmi iki yılında valla ne diyeyim abi? Bir şey dersem <laughs> sıkıntı çıkacak. Tek kişinin yönetmesi berbat bir şey. Millette bir korku oluşturuyor. İnsanlar fikirlerini açıkça ifade edemiyor. Mesela sizler sayesinde işte böyle çevredeki gençler fikirlerini özgürce ifade etmeye başladı. Ve bu sayede yavaş yavaş düzeleceğimizi düşünüyorum ben.
Siz öğrenci misiniz?
Evet, öğrenciyim.
Ekonomik kriz öğrencileri nasıl etkiliyor?
Ekonomik kriz etkiliyor. Özellikle dershane fiyatları olsun. Mesela çıkıp bir kafeye gitsek iki kişi olsak elli altmış lira gidiyor. Hani iki tane kahve abi. Sosyal hayatımız diğer insanlara göre daha pasif. Yani bu yüzden bayağı sıkıntılı süreçteyiz şu anda.
Geleceğini okul bittikten sonra nasıl görüyorsun?
Valla ben geleceğimi göremiyorum şahsen. Geleceğim yokmuş gibi geliyor ya. Bu da çok büyük bir sıkıntı gençlere. Hani bir umutsuzluğa kapılıyorlar. Ne bileyim boşluğa düşüyorlar. Dolar olmuş bakmıyorum bile. En son baktığımda on üç buçuktu. Şimdi kaç bilmiyorum. Yurt dışı bir tık imkansız gibi geliyor. Yurt dışının tek şeyi okuduğun iyi bir üniversitede bayağı bir derece yapman gerekiyor. Work and travel'dır falan bu şey uygulamalara katılarak belki gidebiliriz ama onun dışında parayla ya da kendi isteğimizle zor gibi.
Şu anda ülkedeki en büyük sorun sizce nedir diye soruyoruz.
Havalara girme, kolay gelsin.
Abi en büyük sorun ekonomi.
Abi Adalet yok, eğitim yok.
Ekonomi abi, en büyük sorunlardan biri ekonomi.
En büyük sorunlar ekonomi olsa zaten adalet iyi olur, eğitim iyi olur, sağlık sistemi iyi olur belki.
Abi şurada karnını doyurmak istesen bile yani otuz lira kırk lira en az vermen gerekiyor. İyi bir adam akıllı yemek
randevusu alıyorsun, otuz, otuz gün sonrasına randevu veriyorlar abi.
yani
Artık geleceği kestirmek mümkün bir şey değil. Her gün fiyatlar daha fazla artıyor, enflasyon artıyor ve kestirmek iyice zorlaşıyor. Bu hayatta yani sen yüz bin liran olsa şunu yaparsın diyemiyorsun çünkü her gün paran değer kaybediyor.
Bu döviz kurlarındaki artış öğrencileri, sizleri nasıl etkiliyor?
Abi, abi ilk başta bilgisayar toplayamıyor. Yani herkesin istediği bilgisayarı toplayamıyoruz. Aldığım istediğimiz sistem parçalarını
Abi bilgisayarı da geç yani yediğimiz yemeği bile etkiliyor. Kantine zamlar geliyor, şeyler geliyor. Marketlere, restoranlara, her yere etkiliyor. Biz bir yemek yemek istiyoruz mesela. Okul açıldığı zaman on lira yediğimiz yemek şimdi on beş oldu, yirmi oldu. Etkiliyor bizi her türlü yani.
Ekmek aldım. Dün ekmek aldım. Ekmek normalde bir yetmiş beş. bir yetmiş beş diye almaya gittim. iki yirmi beş para çıktı. yirmi beş kuruşunu artık orada kendisi verdi.
iki ay önce yirmi liraya aldın, şimdi otuz liraya alıyorsun, kırk liraya alıyorsun.
Marketler artık günlük olarak artış yapıyor. Markete girdiğin zaman her an bir fiyatlar değişiyor. Sadece üç günde yağının fiyatı üç gün üç kez değişti. doksan altı, yüz altı, yüz on altı diye. Sürekli on lira on lira artıyor.
Peki sizce çözüm nedir?
Çözüm belli ki şu anki hükümette bazı sıkıntılar var yani sıkıntı olmasa böyle olmaz. Çözüm olarak hani onun değişmesi denenebilir. Sonuçta yirmi yıldır baştalar ve artık yani bence değişmesi lazım.
Doğduğumuzdan beri ülkenin başında farklı bir adam göremedik.
Evet.
Bir hükümet değilse en azından bir de onlar denese.
Gençler konuşabiliyor mu sizce özgürce?
Birkaç gün önce Esat'ta falan ODTÜ'nün orada gençler şey sokağa çıktı. Onları bile hemen durdurdular. Polisler vesaire.
Ee, kesinlikle yasal olan bir şey. Yani silahsız bir şekilde gösteri yapmak kesinlikle yasal bir şeyken polislerin gelip zor kullanarak onları durdurması kanunlara aykırı bir şey. Ya, yapılmaması gereken bir şey.
Ekonomi olarak görüyorum tabii ki de.
Hükümet.
Her şey.
Öğrencisiniz.
Lise öğrencisiyiz.
Ekonomik kriz sizleri etkiliyor mu? Öğrencilik hayatınızda nasıl etkiliyor?
Fazlasıyla etkiliyor. Yani test kitaplarının fahiş fiyatları vesaire. Her şey olsun, yol paramız olsun. Her şey çok fazla etkiliyor.
Katılıyorum. Tekstil de dahil buna. Bir öğrenci olarak istediğimiz her şeyi yapamıyoruz. İstediğimiz her şeyi giyemiyoruz. İstediğimiz her yere gidemiyoruz.
Bir gelecek göremiyorum böyle bir ülkede. Ben öğrencilere değer verildiğini de düşünmüyorum.
Ben de asla bir gelecek göremiyorum. <laughs>
Ben kendimi iş ararken görüyorum yine.
Yurt dışı düşünüyor musunuz? Gençlere bir soruyoruz. Hepsi yurt dışında garsonluk bile yaparım diyorlar.
Haklı, haklılar.
Haklılar. Tuvalet bile temizlerim.
Dubai'de dilenci olmak varken.
Ben çözüm yolu da göremiyorum şu anki şartlarda.
Katılıyorum. Yani şey, kötü söz söylemek istemiyorum ama batırdılar yani.
Böyle devam ederse cidden kurtuluşumuz olmayacak.
Adalet, eğitim, ekonomi.
yüzde yüz ekonomi.
En çok zaten gençleri etkiliyor. K Y K oluyor yedi yüz elli olacak. Yurt oluyor beş yüz elli. Bayağı etkiliyor gençler. Fizyoterapi. Bizim bölümden bir şey olacağını düşünmüyorum da yurt dışı avantajı da pek yok benim bölümde. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum şu an.
Ben makine okuyorum mesela. Türkiye'de iş olanları ODTÜ'de falan değilsen zaten yok. E, yurt dışına çıkmak istesen o ayrı bir şey.
Gezmek için bile yurt dışına çıkamazsın şu an kurlardan dolayı. Önceden insanlar çıkabiliyordu. Şu an hiç çıkamıyoruz. Ben bir de şehir dışında yaşıyorum. Ailemden uzak yaşıyorum. Hani çok zor oluyor. Hem ailem için hem benim için.
Çözümü nasıl düşünüyor gençler?
iki bin yirmi üçe kalmamalı. <laughs>
Yani bence de öyle.
Büyük sorun, her şey sorun şu anda. Ekonomi en başta olmak üzere. Şu an cebimde elli lira para vardı. Daha yeni işten çıktım. Yövmiyemi aldım. Onu dedim geldim geleyim şurada bir tane kağıt kazayım oynayayım dedim. Nasıl bir illetse bu kumarda abi, elli liramın hepsini de burada harcadım. En son bir yirmi lira yol param vardı. Onu da bastım. Borç aldım arkadaştan. Ya nasıl bir parayı bulmaya hayalimiz varsa getirdim paramın hepsini buraya bastım. Evet.
Bir şey çıkmadı mı? Az önce kazı kazan oynadım.
En az on tane falan oynadım herhalde. Çıkanlara hepsini yırttım attım. on lira çıktı, onu da bastım. Yok abi çıkmıyor yani, anladın?
Çıksa ne yapacak?
Gençlerin o kadar umudu bitti ki yani. Parayı artık bunlara basıyor. Bir, bir an önce parayı bulalım, buradan kurtulalım, gidelim. Avrupa hayalleri var herkesin. Yani o derece bittik yani.
Niye umutsuz gençler?
Ya niye umutsuz olacak abi? Şimdi şuradan bir ayakkabı almaya git. Dünyanın parası. Çakma giyiyorsun, şundan bir ay sonra parçalanıyor, atıyoruz çöpe gidiyor. Ya yabancı ülkede paranın önemi var yani. Nasıl paranın birimi var orada. Burada paranın birimi diye bir şey kalmamış yani.
Gençler diyor ki şu anda biz diyor e, yurt dışında garson olmaya bile gideriz diyorlar. Okuldan sonra mesela.
Bulaşıkçı bile oluruz abi ya. Bulaşıkçı olmaya bile gideriz.
Yurt dışına gitmeyi düşünür müsün?
Düşünüyoruz abi zaten yani ileride bir parayı bulsak, şöyle bir durumumuz olsa gideriz tabii ki de, niye gitmeyelim yani. Ayrılmak için can atıyoruz zaten. Oradaki eğitim sistemi olsun, oradaki para birimi olsun, dolar birimi olsun yani buranın çok daha fazlası oluyor.
Siz öğrencisiniz. Bu döviz kurlarının artması, ekonomik kriz, şu anki ortam sizi nasıl etkiliyor?
Ya bizi çok etkiliyor abi. Aldığımız harçlıkla bile gittiğimiz yemek bile yetmiyor. Yani karnımız doymuyor yani. Ben babamdan açıkçası yirmi lira para alıyorum. Bazen almaya bile utanıyorum. E yirmi lira alıyorum, gidiyorum bir yemek yiyorum, karnım hala aç. Eve geliyorum, evde yiyorum. Gene aç. Açız yani, millet olarak açız biz genelde. Çözüm sistem değişecek. Cumhurbaşkanımız değişecek. Gençlere önem verecek yani kısacası. Ya yapamıyorsan bırakacaksın açıkçası yani.
Abi yok, ekonomiyi bitirdi adam, hala çok iyi şeyler yapıyoruz diye konuşuyor yani, ben ne diyeyim daha.
Ekmek iki yirmi beş olmuş abi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hangi ülkede ekmek iki yirmi beş? iki yirmi beşe millet neler neler alıyor. Süt olmuş yedi lira. Böyle bir şey olabilir mi abi ya? Hem çalışmıyorum hem okuyorum bir de yani. Ben bu yaşımda iş hayatına başladıysam bu devlete ben sorarım yani.
Gitti.
Çalışmanın da bir devri falan filan yok artık. Ben okuduktan sonra, kendim çalıştıktan sonra niye okuyayım? Okuduktan sonra giriyorum işe asgari ücret. Ben çalışmayıp atıyorum kuryelik yapan adam beş bin liradan mı aşağı maaş alıyor. Okumanın ne şeyi var ben asgari ücret aldıktan sonra? O kadar yıl ben okul okuyorum, masraf yapıyorum. Okuldan o kadar şey istiyorlar, ediyorlar. Böyle saçma bir eğitim sistemi de olmaz yani. Sadece ekonomi, ekonomi de değil.
Eğitim sistemi çünkü bütün ekonomik çöküşün, liyakatsizliğin, her şeyin sebebi bu. İnsanlarımız eğer daha iyi eğitimli olsaydı bunların olmasına izin vermezdi. Döviz kuru arttıkça ithal edilen bütün ürünlerin fiyatı artıyor. Doğal olarak biz öğrenciler de geçinemiyoruz.
Geleceğinizi nasıl görüyorsunuz?
Ha, bu ülkede görmediğim kesin. Yurt dışı için imkanlarım var. Diplomamı aldığım gibi büyük ihtimal gideceğim. Bu krizden çıkmanın tek bir yolu var. Kalifiye eleman yetiştirmek, ara eleman yetiştirmek ve üretime başlamak. Başka hiçbir ihtimalimiz yok. Kesinlikle. Tarım bir kere geliştirilmesi gerekiyor. Ama bahsettiğim köy tarımı değil. Hollanda'nın yaptığı gibi bir tarımdan bahsediyorum.
Fabrikalar, üretim. Üretmeyen devletlerin ekonomisini yurt dışı, ithal ettikleri ülkeler her zaman kontrol edecektir.
Ekonomi.
Ekonomi.
Direkt ekonomi.
Yaşam sıkıntısı, gelecek kaygısı. Daha sayayım mı abi Allah'ın seversen yani. Telefona bir bakar mısın yani? Yani şu telefona bir bak abi ya. İkinci el desem ne dersin? bir milyar.
beş yüz lira etmiyor. beş yüz lira etmiyor abi.
Diyorlar ekonomi abi, telefonlar olmuş yirmi milyar ya. Biz nasıl alak ya?
Geleceğinizi nasıl görüyorsunuz bu ülkede?
Çok kötü abi. Gelecek mi var abi Allah'ın sözü?
Hani bu ülkede kendini kurtarmanın en büyük yolu ülkeden kaçmak bu.
Az önce sorduk arkadaşlar, şey diyor, bulaşıkçı bile oluruz diyor yurt dışına gidip.
Allah çarpsın olurum abi. Tuvalet bile temizlerim.
Niye böyle düşünüyorsun?
Abi her şey çok pahalı. Yaşanmıyor abi. Cebimde ama beş lira param var. Bak. <laughs> Ben ne yapayım yani? Yemek yemiyorum abi. Ekmek olmuş iki yirmi beş. Abi, Arabika en basit altı lira olmuş çay.
Abi paramız yok ki bir çay
altı lira.
altı lira Arabika'da. No, kahveye gitsek dört lira orada. Yani biz ne yapalım ki? bir lirayla ne yapayım yani? Ekmek alamıyorum ki eve yani.
Bu gençlik ne yapsın abi, bana bir söyle ya.
Abi çözüm ülkenin kalkınması. İlk başta bence baştakinin inmesi lazım diye düşünüyorum. Denenmesi lazım abi. on altı on yedi yıl olmuş. Sürekli aynı şeyler. İlk başta hani ben o zamanları çok görmedim. on altı yaşındayım. İyiymiş ama artık öyle değil. on üç lira dolar almış abi. Biz ne yapalım ki? elli liranın aşağısında test kitabı yok. Öyle diyeyim ben sana. Yaklaşık sekiz on tane ders var yani. Her dersten bir kitap alsan öyle yani. Yapamıyorsun.
Ben ne diyeyim abi? Benim geleceğim yok. Yurt dışına gidecektim abi.
Abi ülkede kimin geleceği var Allah aşkına?
Yurt dışına gidecektim, gidemedim. Dolar on iki oldu.
Abi şunu on iki yaşındayken aldım.
Mac'ten düz gel.
Büyük aldım ileride giyerim diye hala giyiyorum abi. Bak, hala giyiyorum abi. Göremiyorum abi, böyleyim ya, kapalı abi.
Çözüm ne sence?
Şimdi abi içeri atmasınlar seni, soğuktur, çözüm söyleyeyim de. Ya abi gönderek artık şu adamı ya. Vallahi.
Artık şu göz perdelerini kaldırması yani. Artık realist olmalı herkes. Görmeli.
Genç neslin oy kullanması lazım.
İktidar ya değişecek ya değişecek abi, bunun başka bir çözümü yok. Bak Kur'an çarpsın yok ya.
Ay, onu değiştikten sonra da sağlam bir adam gelecek mi sence? Yani o da yok
Gülüm değişsin.
Gelmeyecek, daha kötüsü gelirse.
kanka, o da yok. En azından yobazlaşma.
Bari denemiş olalım abi.
Abi ülkenin hali belli değil.
En azından yobazlaşma olmaz, anladın mı yani?
Baştaki değişse bilmiyoruz nasıl olacak. Belki daha değişecek, değişecek.
Değişir mi sizce iki bin yirmi üçte?
Değişecek. Erken seçimde bilmiyorum ama iki bin yirmi üçte kesin değişecek.
Doğduğumdan beri aynı kişi var. Doğduğumuzdan beri kötü haldeyiz. Sefalet içindeyiz.
Sonumuz Afganistan'a dönmesin yani uçağa binip kaçmaya çalışmıyorum. Yani kanatta falan oturup.
Uçaktan düşmeyelim de.
<laughs> Başka bir şey istemiyorum abi.